Arkadaşlar bugün Semih'le birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet, yanımda Semih var.
Arkadaşlar dün bana bir sıktı.
Evet, dün Semih'e bir çıktı. Videoda çıkmasını isterdi ama.
Evet.
Evet, hemen kutularımızı açalım. Belki bir Allah'ın kulu bize iki tane kutudan bir şey verir. Vermedi. Evet, onun dışında hadi hemen hesaplaşmaya girelim. Bugün Mr.P'yi 20 rütbe, ay 20 demişim, 15 rütbe yapacağız.
Ben de bunu besletme yapmayı düşünüyorum. Hadi.
Tamam.
Kış kış. Yeniden oynak gibi yapalım ha.
Kış kış ne alaka? Al sen onu.
Zaten.
Şunu alıyorum. Semih, aşağıda takım var.
Nerede lan?
Carla, Nita.
Kolum.
Alırsın onu. Dur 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 dur.
O ne da?
Semih help. Semih help dedikçe batıyorsun. Allah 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 Allah.
İçeriye bak. Kaç kaç kaç. Ben tersem ona.
Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Şuraya attım.
Kaç kaç.
Semih, ben ölüyorum.
Geldim.
Tamam, bunlar bota benziyor ya. Vallahi bunlar bot ha. Al onları. Şöyle.
Nerede lan öbür Allah'ın kulu?
Kazandık. Easy değil mi? Easy win.
Evet. Bu benim dokunuşlu ellerim sayesinde.
Hadi tekrar hızlı oyna.
Bu maç bitiyse sonra kafa. Diye yiysen.
Tövbe tövbe.
Hadi bu sefer sen al. Öbür Allah'ın kulu olma.
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun sen? He?
Lan.
Ne diyorsun oğlum?
Lan.
Lan? He? Sen ne diyorsun?
Seni fethettirem ha.
Al lan.
Yedirteyim ha.
Ne yedirteceğim? Wow wow. Aa, Leon geldi, kurtar beni Semih. Allah rızası için. O abi var, tek atar bana. Tövbe tövbe.
Lan o bir kimmiş lan? Gelsin. Gel lan buraya bir. O birinin de seksi var.
Tövbe tövbe. 8'lik Jack'i var içeride.
Bak. Ama o bir yer Yakala bu arada saksı var. Biliyorum.
Aha attım onları ortadan Semih.
Ben de bir iyi adam. Artık ortanın lideri benim.
Ortalığın lideri.
Gel lan.
Hadi alırsın onu.
Şu.
Bir doğdu ya. Aa yok. Kim doğdu orada? Tamam.
Leon.
Oha 9'luk mu?
Hadi lan.
Aha.
Hadi lan.
Semih ben ölüyorum. Ben öldüm, sen git git. Sık sık sık. Kaçarken sıksana oğlum.
Oo.
Leon Baba geliyor. Semih Leon Baba geliyor Semih. Tamam. Yapacak bir şey yok o adamlar 12'lik ya.
Ne yapalım?
İkinci eli kaybettik, hemen üçüncü eli. Tamam. 20 ay bak o kadar 20 takıntım var ki benim şu Brawl Stars'ta var ya. Bir karakteri 20 görmeyince üzülüyorum.
Ya sen burayı 20 yapsan.
15 yapacağım.
20 yapsak da.
Oğlum bir video içinde nasıl 20 yapabilirim 14 rütbedeki karakteri?
Sen öyle dedin bana.
Tamam.
Ya da sen yanlış dedin.
Tamam.
Hadi ya, ortanın lideri bir sosas. Gel. Hadi lan.
Ya ortalığın içine ettim Brock. Ölüyorum ben Semih.
8. Ben öyle.
Oh giderken birini de aldın ha. Jackie'ye iyi enerji kazandırdım. Şuraya koyarım şunu. Tamamdır.
Oo. Kaç kaç kaç.
Bak taretim seni korudu. Sıksana evladım ya. Ne boş boş boğaz yapıyorsun Semih.
Ha, sus.
Arkadaki benim. Sen rahat ol.
Tamam. Ben de geliyorum.
Tamam. Bir takımı daha indirdik. Ne kadar iyi oynuyorsun.
Evet. Arkadaşlar benim kanalıma da abone ve like olmayı unutmayın.
Olmayı ama.
Atmayı unutmayın.
Atmayı. Semih kafanı karıştırdım. Oh oh oh, sana enerji kalmasın. Hadi bir enerjin olsun, hadi hadi. Acıdım.
Gidiyorum lan ben kendimi seni izlemeye.
<laughs> Onu da yanlışlıkla aldım.
Ben gidiyorum kendime, hadi bay bay.
Neyse Semih, bu el bizim.
Ben kendimi öldürdüm.
Semih ne yapıyorsun sen ya? Sen ne işe yararsın oğlum?
Ya.
Zıplama çekirge. Böyle alırlar.
Sus ya.
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun?
Üsüz.
15 yaptık.
Benimki de üst rütbe adam.
3 mü?
Evet.
Çık çık 15 oldu. Hemen şuradan iki kutu daha açık. Hop. Bum. Hadi be, bir aksesuar ver bari.
Hı?
Neye aha diyorsun?
Bak.
Dükkandan açayım mı büyük kutu?
Sığdırdın mı oğlum sen? Az.
Açayım mı?
Az. Sak. Aslında da şokola.
Oğlum bak çıkma ihtimaline bak.
Oo.
0 0 0 0. Tamam. Zaten bir efsanevi bir de gizemli kaldı. 0 406 ne ya? Abi insaf biraz. Ey Supercell. İnsaf insaf. %2 şansım var, açayım mı?
Az istersen.
Çıkmadı. 3 elmas çıktı.
Bak sebze.
Hadi son eli de girelim de. Hadi hadi. Hazır ver, hazır hazır.
Aa. No. Ben kapatıyorum ya. Hadi bay bay.
Ya sen bir dayak mı istiyorsun?
Tek.
Arkadaşlar dayak istiyor ya.
Ben gelmiyorum.
Valla.
Ben bu saatte saklanacağım.
İyi git saklan. Ben tek başıma alayım.
Al. Seyit'i öldüreceğim kendimi.
Öldür. Onu. Semih.
Ben gelmiyorum.
Valla.
Ben bu saatte saklanacağım.
İyi git saklan. Ben tek başıma alayım.
Gelemiyorum.
Hadi lan oradan.
İnternette kapışıyordum.
Adamlar benim içimden geçti, sen gelemiyorsun.
İnternet duvar yaptı bana. Ondan gelemedim.
Bak böyle aldım işte.
Sus.
Tamam tamam sen aldın. Oy.
Oh!
Son anda var ya, tabetim kurtardı beni ya. Hii, oh o da kurtaramıyor şu an. Sen beni ortaya aldılar. Çabuk help me.
Baba!
Ne biçim yaptın?
Aa yapma abi, tamam tamam.
Bir saniye bile söylemiyor.
Tamam ya. Son ekrandaymış. Hadi bir elde savaş topu mu girsek? Hadi boss savaşı girelim. Ben Colt alacağım.
B'de solluk normal. Aslında da ben Osman'a kasmıştım.
Oğlum sen niye bir aldın?
Ha? Bir güzel.
Oğlum bir 800 800 vuracak. Neyse Allah'a şükür iki koltuz ya.
Bir de ben kurtarsaydım.
Alamıyor ki. Neyse iki kolt içinden geçeriz biz bunu. Aa özel güç doluyor mu lan?
Kime?
Seni.
Evet.
He, o zaman güzel ha. Çünkü şey diğer özel oyunda neydi ya? Kasayı koruyoruz ya. Orada kullan tabii.
Kullanayım mı?
Neyi?
Şu.
Kullan gitsin ya.
Oğlum.
De bu. Ha yavaşlattı. Güzel yavaşlattı. Ama bir ben de alıyorum, olmuyor böyle.
Lan sen bana mı ayak yürüdün? Sen ona ben öbür koltuğa yardım etmeye gidiyorum.
Adamın bana 130 bin canlık robotu bıraktınız. Hı, gelin şuraya bir ya. Allah rızası için ya.
Bak iyi ki burada duvarları kıramıyor.
Hı, o çılgın nasıl mi?
Duvar. Hı?
Çılgın da o. Evet. <clears throat> Yukarıdaki ne var? İyi tamam, onlar da ben. Tamam. Bas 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 bas.
Go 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 bom gong bo gong bo gong
Nece bir şarkı.
go bom go bom go bom bo bom go gong
Aldık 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 aldık. 40 bin can, 30 bin canı, 28, 25, 20, 19, 10.
do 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 go bom go bom go bom go bom.
Oh ne güzel indiriyorsan öyle.
Beni dediler şurada. O ben olmasaydım ölmüştün üstüne.
Tamamdır, aldım.
Abi.
Aldım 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 aldım.
Senin de burada katması gerekmiyor mu?
Ne?
Özel güçle.
Yo.
Ne yapması gerekiyor?
Ne alaka ya?
Sıfır toplam verdi.
İki Evet. Semih. 3 5 yarısına geldin işte. Hatta yarısında değil, 15 kupada aldığında 5 yapacaksın sen.
Ne? Bak aslında ben de bu savaşı nerede biliyor musun?
Zorda zorda.
Hayır, sırada değil. Ustada.
Sen oynadın mı?
Evet.
Tamam. Neyse tamam. Aa.
Ben Berat'la birlikte oynamıştım.
Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Go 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 go.
Semih'in de kanal linkini aşağıya koyuyorum.
Semih Mizan.
Evet, burada videonun sonuna geldik.
Bom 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 bom.
Görüşürüz. Bay bay.